Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yaman. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars arkadaşlar, bildiğiniz gibi arkadaşlar e, oyuna güncelleme geldi arkadaşlar. Arkadaşlar e, her şey değişti yani arkadaşlar. E, bir saniye bakın arkadaşlar, şöyle arkadaşlar. Bir de Brawl Pass bir gün yirmi iki saat sonra sona eriyor. Bir de arkadaşlar etkinliklerin yeri değişti arkadaşlar. Çok güzel olmuş bu arkadaşlar. Bir de arkadaşlar harita oluşturucu var. Böyle yapmışlar. Bakın arkadaşlar, yalnız arkadaşlar burada. Arkadaşlar bu haritalarda e, kupa kasıyorduk. Ama arkadaşlar kupa kasamıyoruz. Çünkü Supercell ne yap ne yapayım ben, salak Supercell e, gitmiş kupa kas kasmayalım diye şey yapmış. Sadece jeton alalım diye. Neyse arkadaşlar, o zaman arkadaşlar karakter Albay Ruffs gelecek. Neyse arkadaşlar ee, o zaman arkadaşlar maç atalım bir tane. Bu arada arkadaşlar doksan liraya yüz doksan taş var, bence değmez. Neyse. Şunu alayım, tamam. Ee, şurada kostümler var, bunları geç. Bu arada arkadaşlar Akıncı Boğa çok ucuz. yirmi dokuz taş. Panda Nita da var. Ee, bunları sonra bakarız. Evet arkadaşlar, şimdi o zaman ben arkadaşlar savaş topunda Mortis'le oynuyorum. Evet arkadaşlar, şu an arkadaşlar e, devam ediyoruz videomuza.
I am a creature of the night.
Ve arkadaşlar bu arada kanalıma abone olun, videoma like atın. Bu kadar arkadaşlar, bunları yapın. Ee, şöyle. Şöyle. Kanka ben ölmeyeyim ya. Abi dakika bir gol bir gol yemeyeyim de neyse. Ay Tarat, aferin adam adam. Adam Taram. Sen öl. Tamam. Şimdi ben alıyorum, şuraya atıyorum. Hop. Tamam tamam. Biraz oyaladık onları. Ama arkadaşlar çok ağır oynuyorlar. Allah'ım gol yiyorduk ya. Aferin Barley. Şöyle. Arkadaşlar bu arada emojimi değiştirdim. Arkadaşlar bu arada e, kanalımın profilini değiştirdim arkadaşlar. E, böyle Spike var arkadaşlar kanalımın profilinde. Yoksa arkadaşlar aa, bu kanal ne falan filan da demeyin. Arkadaşlar her zamanki gibi videolarımıza devam ediyoruz. E, şu an arkadaşlar şu Aa internet var var var. Heh. Aa kanka sen onu öldürebilirdin. Ben geldim. Hoş geldin. Aldım ben şu topu. Gidiyorum. Arkadaşlar ben buradan çıkamıyorum ya. Ya ben buradan çıkamıyorum. Şöyle. Arkadaşlar bir şeyler denemeye çalışıyorum.
Bana gelmesin ulti. Bana gelirse çok kötü şeyler olur. Byron kardeş. Sen şunu... Neyse. Hadi hadi atak yapıyoruz atak. Hah, al onları. Aha. Abi öleceğim arkadaşlar. elli canım var. Şu an. Oo. Arkadaşlar. Ya şurada Barley benim sinirimi bozuyor ya. Şu Barley. Bitirdim bitirdim bitirdim. Sen şöyle şöyle şöyle. Tamam. Hayır ya. Şu Tikin ultisi çok fena arkadaşlar. Tikin ultisine yaklaşmayın yoksa ölürsünüz. Ee, evet. Hop. Aa, ah, ah. Gol mü yedik ya abi ya, tut onu. Ya abi arkadaşlar gol yedik tamam ya. Birinci maçımızda ağlıyoruz. Hı hı hı. Neyse. Arkadaşlar burada kanalıma abone olun, videolarıma like atın. Bu kadar. Abi S altı kupayı boş yere yedik. Arkadaşlar e, o zaman ben... Arkadaşlar bu arada benim Brawl Pass'im bitti. Evet arkadaşlar benim Brawl Pass'imi bitirdim arkadaşlar. Rozet paketi aldım arkadaşlar. Şunları aldım falan hepsi. Bitti arkadaşlar. Şu çok şükür bitti ya. Bunun hayalini kuruyordum, sonunda bitirdim. Ee, arkadaşlar o zaman ben ne alsam? Şöyle en çok kupaya gelelim. Arkadaşlar ben bu aralar Bibi ile biraz çok iyi oynuyorum.
Somebody order a knuckle sandwich?
Arkadaşlar tek hesaplaşmada Bibi oynayacağım da arkadaşlar büyük oyun da var. Ee, arkadaşlar e, ben büyük oyun yapıyorum o zaman arkadaşlar. Ee, bakalım nasıl olacak. Aa ben mi boss'um? <laughs> Arkadaşlar Bibi'nin emojisi de değişti. Bu arada ben mi boss olacağım ya abi ya, ben boss olmak istemiyordum. Bak bak daha yeni geliyorlar. Oy. Şunu atarım. Sizler gidin. Gidin sizler. Sizler gidin. Git sen de. Bak sen şöyle bir şunu ye. Yemedi. Sen şunu ye. Abi ya beni bitirtmeyin ya. Arkadaşlar bir durun ya. Allah'ım ya. Ya bana niye bu kadar saldırıyorsunuz anlamıyorum. Şunu altmışlı basıyorum. Sizlere biraz terbiye verelim ya. Gel sen şunu da al. Ya Barley. Kaç kaç kaç. En boş yere ulti attım ama.
Abi bir gidin ya. Öleceğim abi sizin yüzünüzden. Başlayacağım şimdi sizin şeyinizden ha. Hadi gidin. Arkadaşlar çok fena atak yapıyorlar. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım arkadaşlar. Şöyle. Ölün siz. Ölün siz. Tamam çok iyi çok iyi. Arkadaşlar ya şu an ya sen, sen bir öl. Ya ölmedi ya. Ya abi siz benden ne istiyorsunuz? Arkadaşım. Deli. Kaç kaçtım kaçtım kaçtım. Allah'ım. Ya oğlum bir gidin ya. Arkadaşlar şu an arkadaşlar şu an şu, şu an arkadaşlar ya abi ya. Ama arkadaşlar bu böyle olmaz ki, adamların kupasına bakın arkadaşlar. on seviyeli olanlar da var. Neyse arkadaşlar ya yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar bu arada kulübüme katılmadıysan katıl arkadaşlar. Yani Korona diye bir kulüp açtım arkadaşlar. Ee, yazdım arkadaşlar, kanalıma abone olun. Al Diamond Art X kanal tıklayın. T M M M M falan. Arkadaşlar maske, mesafe temizlik diye bir şey yaptım arkadaşlar. Ee, şu an arkadaşlar bir saniye. Ee, bu arada arkadaşlar kulübümde on üç kişi var arkadaşlar. Katılmadıysanız katılın arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi size I D'mi de vereyim. Arkadaşlar ben vereceğim ya arkadaşlar. Takipçilerimi seviyorum. Evet arkadaşlar bakın burada J Q yirmi iki yüz yirmi dokuz dokuz R Y C J Q iki yüz yirmi dokuz R dokuz ya abi J Q iki yüz yirmi dokuz R Y C. Evet arkadaşlar burada yüz yetmiş yedi adet arkadaşım var. Çok fazla neyse arkadaşlar lafı uzatmadan o zaman arkadaşlar e, bir maç bir elde atalım. Bakalım bu sefer kim boss olacak? Evet. Şuraları kır abicim, kır kır kır. Evet. Oo. Oo orada bir orada tamam. Ya ben öldüm direkt. Ben direkt öldüm ya. Neyse. Arkadaşlar bu bir bayağı iyi oynuyor. Ya sekiz bir sen kaplumbağa mısın abicim ya, biraz koşsana. Yürek mi yedin, ne yapıyorsun ya, hadi. Sen şöyle şöyle biraz hak et. Ben bir şey demiyorum. Abicim sen kaplumbağa mısın ya? Arkadaki de sekiz bit. Tamam ya abi ya. Hep kaplumbağa. Geldim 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 geldim. Bu sefer geldim. Bu sefer geldim. Bir, bir, free. Gel gel. Abi ya buraya takıldım. Neredesin kardeşim ya arkadaşlar bir bakın. Ya abi. Ya gel buraya. Kaçma oğlum. Bizim elimizden adam kaçma. Kaçamaz. Ya abi ya. Abicim sen çok yavaşsın sekiz bit ya. Arkadaşlar ya. Ya ama ne yapayım arkadaşlar? Yani adam yedi seviye bir beş yüz yirmi yedi kupa. Allah'ım ya Rabbim ya.
Öf, ne yapacağız arkadaşlar? Benim bu hesap arkadaşlar gittikçe kötüleşiyor. Acaba yeni bir hesap mı açsam arkadaşlar? Zaten arkadaşlar benim yan hesabım var neyse. Ya da hesap falan mı çalsam diyeceğim. Arkadaşlar istersen e, ben yok mail hesapları falan çalabilirim. Ama arkadaşlar hesap çalmak e, ben hiç sevmem. Arkadaşlar hesap çalanlar e, kötülerdir. Biz iyiler olduğumuz için hesaplar çalmayalım arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Arkadaşlar ben bu arada ne alayım ya arkadaşlar? E, bu arada arkadaşlar benim e, seviye gelelim. Arkadaşlar bu kadar karakterim max oldu, çok iyi. Max'imi de maxladım. Arkadaşlar ben şimdi e, neyle yapsam? Rico ile yapayım mı? Ya da gelin savaş topu yapalım ya. Abi yerlerini de unuttum tabi. Şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle bir sıktım. Şöyle bir aksesuar attım. Şöyle. Dur dur dur. Sen kim oluyorsun kardeşim? Karşında Yaman Leon var. Ya Crow Allah'ını seversen bir git ya. Sana şöyle bir ulti. Tamam çok iyi. Sen ne yapıyorsun ha? Sen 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 beni tanı tanımamışsın kardeşim. Bunu, bu insanlar beni tanımamış diyeceğim. Onlar beni tanıdı. <laughs> Aha. Abicim ya. Şöyle bir sıktım. Şöyle bir sıktım. Şöyle bir sıktım. Abi bir ölmedi ha şu e, Mortis. Tamam. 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 Çok iyi. Aa, öldüm ya. Arkadaşlar şimdi gol atarız inşallah. Aynen çok iyi. Abicim fena atak yapıyorlar ya. Bunlar atakçı reisler mi ne ya? Tabutçu reisler, atakçı reisler. Bunu da ben buldum. Heh. Kanka sen öl. Ya sen ölmeyecek misin ya Bibi? Ha, öldü. Tamam tamam çok iyi çok iyi. Ben sıkıyorum, ben destek yapıyorum. Sizler şöyle bir ölün. Tamam. Şöyle bir... Abi ultimi ne yaptın sen ya? Ama ayıp denen bir şey var kardeşim. Öf. Aa, Max Max hadi. Geldim oraya geldim. O arkadaşlar tutamadılar ya. Tutamadılar diyeceğim. Sen... Aa, tamam tamam teşekkür ederim teşekkür ederim Max. Max olmasaydı hayatımız kayardı. Bu arada ultimi çok saçma sapan. Ya abi şunu şunu tutalım ya. Gelelim fasulyenin faydalarına. Ya abicim ya başımıza bela mısınız siz, anlamıyorum. Şimdi uzatmalara gireceğiz. Oo, oo, oo. Bir saniye ya, böyle bir şey yoktu ama. Ama Crow buradan atlayamazdı ama atladı.
Hadi. Sen al şu topu. Sen, sen gel bakayım. Bak. Hadi atalım ya. Helal. Evet arkadaşlar bur burada da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Arkadaşlar olmayanlar için söylüyorum. Kanalıma abone olun. Videolarımı like atın arkadaşlar. Bunu yaparsanız çok güzel olur arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay dilerim.